Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. The Lev'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Anılcan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Ee, bir de Doktor Zuk var. Ee, onu unutmamamız gerekiyor gençler. İkinci oyunun Breaking Blocks en çok sevdiğim mini games. Bakın bu video özel bir şey yapacağız gençler şu anda.
Pick Racing.
Evet. İlki hariç hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Zaten ne kadar iyi oynadım hepiniz biliyorsunuz dedi ve ilk üçe giremedi.
<laughs>
<laughs> Gençler biliyorsunuz dün Batu'nun kanalında izlemediyseniz kartlara koyarım. Ee, bir savaş yapıyoruz. Dislike savaşı ama sadece e, bu videoya özel. Başka videolara sakın atmayın. Bu videoyu like istemiyorum kesinlikle. Deli gibi dislike istiyorum. Batu'ya daha bir gün dolmadan yirmi beş bin dislike geldi gençler. Evet, yanlış duymadınız, yirmi beş bin. Anılcan Kajlar.
Millet <laughs> dislike atmaya meraklıymış kanka.
Ee, aynen yani like istesek o kadar atmıyorlar. Yani kötü manada demiyorum gençler de biz şok geçirdik. Ve Batu'yla şimdi savaşacağız gençler. Ee, en fazla dislike ona mı gelecek bana mı anlayacağız. Ee, lütfen siz de bu videoyu sadece ama sadece bu video lütfen bunun yanlışı.
Bu videoya, başka video değil, sadece bu videoya.
Başka videolarda like yarışması, bu videoya özel dislike.
Aynen. <laughs>
Gençler ve bu arada facecam yok çünkü ben bunu şimdi çekiyorum ve siz bunu saat dörtte izleyeceksiniz. Saat şu an hemen telefondan bakıyorum. Saat daha bir. Ee, facecam koyarsam videoyu upload etmem çok uzun sürer. Videonun boyutu çok yüksek çıkacağı için öyle bir şey yapamıyorum. Çünkü ben dün Ankara'dan yeni geldim. Ee, nasip olursa bir milyon aboneye görmek, onun için e, bir şey hazırlıklarına başladım gençler. Yani bir yabancı bir ülkede çekeceğiz bir milyon abone özel videosunu. Onun için uğraşlarla uğraşıyorum. Uğraşlarla evet yani.
Uğraşlarla.
Bayağı bir şeyle uğraşıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden ya abicim şu siyah olan kim ya?
Benim.
Sen misin?
<laughs> Evet.
Aa, attığım yere atmasana, açık mavi benim.
Ha.
Tavandakiler benim.
Tamam o zaman ya.
Şöyle evet bir saniye. Devam. Ee, kaçıncı oldum ben kanka?
Kanka bilmiyorum.
Aa, ilk üçe girememişim galiba sen.
Giremedim.
Aynen bir yerde videoyu şey yapmak zorunda kaldım. Ee, sağ olsun kapıyı rahat bırakmıyorlar. Durun. Şimdi durun. Burada benim taktiğim var gençler. Bunlar Pro K taktikleri diyoruz biz bunlara. Şimdi
Taktikleri çok iyi biliriz Burak ha.
aynen o taktikleri iyi bilirsin kanka sen. Şöyle.
Aynısını ben yapacağım bak şimdi izle.
Kanka bugün yapamıyorum. Şu anda sinirlendim az önce kapı çaldı diye. Videoda kapı çalması iyi bir şey değil.
Allah adam aldı ya.
Hop.
Allah.
Kanka ben de deli gibi taktik. Gençler taktik şu an ben, ben de izlediğiniz gibi bu oyundaki bütün şeylerin taktikleri var bende. Şöyle. Hatta süre bitmeden.
Burak Adile Pro'su. <laughs>
Yani Levi Mobile özel çok çektim ve bugün e, belki bu vi-, videodan önce veya sonra canlı yayın açacağım gençler. Nedense şansıma e, internetim çok hızlı. Yani sadece upload, o da günde bir kez olabiliyor. Ayda bir kez oluyor, bu şans bana denk geliyor. İnternetimin hızlı olması. E, o da bugüne sağ olsun denk geldi.
Aha iki tane kaptım. Bir anda iki tane üstüme geldi.
Çok güzel.
Ne kadar şanslıyım.
Bana gelmiyor şu an. Aha gördüm, bir yere düştü. Orada kimse yoksa onu alacağım. Evet, kimse yok. Şimdi gençler böyle topluyorsunuz topluyorsunuz. Ee, biriktiriyorsunuz. Ondan sonra patlatıyorsunuz. Taktik bu. Ben Crazy Paint'te ilk üçe tam girerdim ama şansıma kapı çaldı. Şöyle.
Harbi ha. Aa, gold blok patladı.
Gold Block e, T N T yanında şey yaptıysa. Hadi be Pandik, onu sen kaptın. Valla Pandik geçecek benim gibi. üç, iki, bir. Yok, birinci bitirdim. Tamam.
Ana.
Şimdi Peak Racing'de biraz iddialıyım. Batu'yla zaten burada hep zıtlaşıyoruz. Yok ben geçeceğim, yok sen geçeceksin diye.
Ben hiç iyi değilim onda kanka ya.
Değil mi sen?
Beceremiyorum.
Benim taktiğim her zaman burada sona gitmek. Sondan böyle izliyorum kanka. Ama tabii içime birisi girmezse iyi. Ha, şöyle. <laughs> İçime birisi daha yani önüme geçmezse iyi oluyor. Şimdi üç, <laughs> iki, bir.
Ben de geldim bak, taktiğini kullanıyorum kanka. Çat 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 çat.
Şöyle. Bunda klavyeyi kullanmak daha iyi kanka. Ama yerlerini iyi ezberlemek gerek.
Al. Aynen.
Veya texture pack'e şey kuracaksın. Rakamlı olan texture pack'ler var ya kanka. bir, iki, üç, dört, beş.
Ha harbi bak ha.
P V P'cilere.
<laughs>
Kanka diyorum sana, bende taktikler bende. Ve gaza gelip çok hızlı basmayın. Oyun elmanın üstüne atıyor sizi bilerekten. Bak şu anki olduğu gibi. Ee, sakin olun.
Hop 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 hop.
Scroll'u iyi kullanın sadece.
Hadi. Sonda ya.
Ve sağ tarafa bakmayın. Sağ tarafa bakarsanız e, gidersiniz.
Ölürsünüz.
Yani dikkatiniz dağılıyor. Ben baktım az önce dağıldı.
Orange'ım ben.
Birinci.
Ana, üçüncü oldum. İlk defa üçüncü oldum biliyor musun?
Pandik senin ve Reis bakalım senin benim birincilik kutusuna koyacak kanka.
Hadi.
Oha ya, seni koydu şerefsiz.
Ya ya ya.
Sahtekar.
Oo, Anılcan Pro.
İkimiz aynı puanı almıştık halbuki. İkimiz aynı yere koyabilirdi.
Dislike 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 hemen şu an dislike.
Aynen, dislike dislike dislike. Hadi yirmi beş bin dislike'ı geçiyoruz. Batu'yla kapışıyoruz gençler. Kanka hemen e, o doldu lab sekiz dur.
on iki.
on ikiye girelim gençler. Buraları kesmeye gerek yok ya. Konuşuyoruz.
Aynen.
Yani gençler dediğimiz gibi sakın başka videolara gidip atmıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Bir de Batu'nun <laughs> Batu'nun videosunu atabilirsiniz.
Sadece video izle.
Tabi Batu'yu daha çok hani Batu'nun yenmesini istiyorsanız Batu'nun videosuna gidin dislike atın. Dediğim gibi kartlarda o da var. Veya gıcıklığına ona like atın.
Dislike başları.
Aynen gençler, Batu'ya like atın, bana dislike ya bu videoya.
<laughs>
Sakın gidip yanlış bunu kaç kere daha diyeceğim bilmiyorum ama. Çünkü riskli yaptığımız bir şey. Şöyle dislike yarışları.
Aynen öyle. Bir de bakıyorsun bütün videolara geliyor kanka.
Alacağım sesini kes. <laughs> Yani şu an şunu söyle.
<clears throat>
Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım.
Bakalım ne çıkacak hadi. Snowball çıkacak bak. Bot Wars çıkacak. Snowball. Aa Pokemon güzel.
Bak
Snowball.
elektrik
Aa zor ya.
bayağı zor hatta. Gold
Gold Rush. Gold... Ortadaki hariç hepsi iyi bence.
Gold Rush'ı unuttum.
Kanka Gold Rush şeyde gold blokları topluyorduk. En fazla kim toplar?
Ha!
Şimdi o zaman
Işınla bizi Pikachu.
başınız. Kanka burada benim gibi P V P pro'ları her zaman birinci oluyor.
Ha, şimdi bakalım.
Bakalım şimdi Burak sonuncu olacak.
Cem olacak birinci mi?
Şimdi üç, hadi beş, dört, üç, iki, bir ve let is go. Adam bana mı atıyor lan öyle? Evet, bir tane bile vuramadım kanka. Benim gibi noob'lar. Şöyle.
Kanka burada yerini değiştirmeyeceksin. Hep aynı yere atacaksın.
Ya, eğimi hiç kaydırmayacağım mı diyorsun?
Evet.
Ama kanka buradaki taktik en arkadakileri vurmak. En arkadakini vurunca daha fazla puan veriyor.
Hadi o Creeper benim, evet.
Vallahi şu an iyi alıyorum ya.
O zombi benim de, niye aldın? O, o da benim de. O da gitti.
O da gitti sefere.
Bu arada Buğra birincisin kanka.
Kanka ayıptır söylemesi, biraz proyuz.
Ya abi şuna bak. Alacağım.
Abi her taraf Creeper ya. Creeper ne kadar güzel ya. Geçen Hakan'ın videosunda yaptım da. Quit Battle'da. Yani pixel art olarak. Aa ikinci. Lan Anılcan ağzını açtın.
Harbi <laughs> ikinci oldun.
Şimdi üçüncüde düşeceğim senin yüzünden.
Bendeki şomu az kimsede yok hacı.
Vallahi yok ya. İnsanın kendini bilmesi ne güzel. <laughs> Ve Anılcan videodan çıktı.
Anılcan out. Lago.
Abi bitti artık ya.
Harbi abi bitmedi.
iki, bir. Aa ya son anda geçtin ya. Vallahi son anda geçtin beni.
<laughs>
Of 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 of.
Panik gücü diyoruz buna. Sen birinciydin hemen üçüncülüğe düştün.
Ya,
Olmuyor ki böyle.
ya öyle deyince kanka ben kendim kasıyorum. Bu dağıtıyorum. Yani şey yapıyorum.
Ha. Ana.
Gidiyor. Ya bu zor ya. Burada beklerseniz direkt patlıyorsunuz.
Kanka.
Evet, saniye başında olduğu gibi. Bir saniye bile beklettirmiyor seni. Ama mesela böyle gıcıklığın arkadaşınızın önüne gidebilirsiniz.
<laughs> Benim önüme gelecek bak izle.
Yok senin arkandaydım kanka o dediğimde.
Ha ne güzel.
Çok daha gelmiştim yani. Şöyle. Oho bayağı kişi var şu an, ölmedi. Pembeleştirelim kanka her tarafı.
Eğer şunu...
Allah! Öldüm.
Oh iyi.
Kendi şeyimde öldüm.
Kendi şeyinde nasıl öldü? Kanka kaç kişi var? altı kişi.
Geri döndüm kanka.
Ha, o risk işte.
Riske girdim. Risklendim.
Kanka kaç kişiyiz? Sat.
Vallahi kanka dört. dört şu an.
Ha, üçe düşünce haber ver. Çünkü kendim kasmaktan bırakacağım.
üç.
Şu an her taraf mayın tarlası gibi derken gittim ya. Abi son.
Bu adam yanmıyor ya. Ana.
Adam kaçtı beyler. Ee, tabii ki de yok öyle bir şey de. Kanka bundan sonraki oyun Gold Rush. Onda çok kasamıyorum ya.
Evet.
Onda en kötü şey ne biliyor musun? Ee, izleyici gelip önüne geçebiliyor böyle. Yani o da kötü manada yapmıyordur. Tabi bazısı e, kötü manada yapıyor da olabilir de yani böyle gıcıklığına. Ama önüne birisi geçtiği anda gidiyor.
Aa, burayı biliyorum aynen. Burada gidiyor ya. Biri geçti mi? Ah, alamıyorsun.
Aynen. İz G G oluyor. Hadi bakalım. iki, bir. Gençler dediğim gibi bugün aslında video atamayacaktım. Yani şu an upload hızım yüksek olduğunu görünce facecam'siz normal videoyu bir iki saatte upload eder diye düşündüm. Normalde bir video en az beş altı saatimi alıyor upload'ı. İşte.
Bayağı sürüyor gençler. Yani göründüğünden, göründüğünden zor yani.
Render'ı da baya. Aynen. Render zaten facecam'le olunca neredeyse iki katına vuruyor gibi. Bir, şu bir gerçek oyun videosu değil. Şey, Premiere'de şey kasıyor. E, facecam. Logitech kasıyor. Yani çok saçma bir mantık var şu anda orada. Kanka.
Hmm. Ya kullanmadığım için bilemiyorum kanka şimdi.
E, ha, yani facecam evet. Sana facecam göndereceğiz, kullanacağım. Şöyle. Şöyle.
Aha, adam önüme geçmeye başladı.
Kanka burada taktiği söyleyeyim mi? Gençler.
otuz iki tane topladım.
Ben de otuz beş. Kanka burada bir yeri bulacaksın. Böyle büyük sürekli yenilenecek.
Evet. A aynen.
Sen de oradan alacaksın. Ama eğer ileri geri sürekli bir yer değiştirirsen zaman kaybedersin. Zaman kaybedeceğin için de e, gidersin. Şöyle.
Hadi Buraka'yı geçmeliyim.
Oğuz.
Bu, a, bu Buraka'yı geçmeliyim. Buraka. Yanımda bir adam var, çalıyor. Hepsini çalıyor.
Çalmadan Anılcan'a bırak.
kırk dokuz.
Şöyle. Abi.
elli bir.
Kanka elli sekiz.
Hadi be.
<laughs> elli sekizde elli dokuz.
Üçüncü oldum ya.
Hadi ikinciydin la.
Üçüncülüğe düştüm ya. Adam yüzünden üçüncülüğe düştüm ya.
Bakayım şimdi nereye atacak. Abi yine beni ikinciliğe atadı. Bu ne yapıyor kanka? Adamların bana karşı bir garezi var. Tamam proyum biliyorum ama yani işte tamam lan prolumdan dolayı bunlar beni çekemiyor bu sefer, anladım yaşa. Neyse e, videoyu sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dislike savaşı e, Batu'ya karşı savaş açtım gençler. Ee, sen Game of Mods'a gelmezsen ben de senin videona like attırır. Bu seride savaşın galibi ben olurum. Bu videoyu lütfen gençler dislike atıyorsunuz.
Dislike.
Batu'yu geçiyoruz. Yani geçmekle kalmıyoruz. Ee, siz de gidip Batu'ya like atıyorsunuz inadına. Dislike attıysanız çevirin, like'a çevirin. Çünkü onu geçmemiz gerekiyor gençler. Tabi bunların hepsi bir şaka, yani kavga mavga yok gençler. Bazı arkadaşlar anlamıyor. Ben bunu buradan bir anlatayım. Aramızda sadece tatlı bir kavga, yani şaka diyelim. Ama bir yarış var aramızda. Lütfen Batu'yu geçelim. Değil mi Anılcan?
Aynen Batu'yu geçmemiz lazım.
Kanka sen benden misin? E, e, Batu'dan mısın? Onu söyle.
Sendenim tabii ki kanka.
Haydi gençler. Anılcan'ın kanalında kartlarda. Vay vay. <laughs>